Dostlar hepinize merhaba. İkinci bölümle giriş yapıyorum şu an. Birinci bölümde biliyorsunuz çarımızı ufak tefek quest basmıştık, stop falan yapmıştık. Şimdi de ikinci bölüme geçeceğiz. Geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bölüme geçelim bakalım. Evet dostlar, şimdi Ash Knight'tayız. Çarlara geceleri buralara farma bırakmaya çalışıyoruz. İkili ikili bırakıyoruz. Ben arkadaşın çarına girdim. Çünkü şu yüzden girdim. Arkadaşımın interneti daha hızlı. Bu LR Mage, benim çarım FR biliyorsunuz. Şimdi size bir sürprizim var. Buya Flame Ring kurmuştuk. 70 RM'den bunları aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Zaten Quest'a basmıştık. Geçen gün de şunu buya kurmuştum. Mana Belt moba daha çok vursun diye 8M'den bunu da aldık. Burası saatte 8M bırakıyor. 2 kişi bırakıyoruz. Yani 4 RM. Yani aslında az ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Server çok dolu. Bütün slotlar çok dolu. Şimdilik böyle farmda kalsın. Yarın gelince devam ederiz. Yarın gelince dediğim işte akşam CR ile falan devam ederiz diyelim. Geçen videoda çok PK atamamıştık. Bu videoda bol bol PK atacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdilik farma bırakalım. Evet beyler, şimdi PK çıkıyoruz. Geçen video çok PK kesiti gösterememiştim.
Cem Yılmaz ve çetesi çek. Lo çekeceğim. Ölme.
Hayatım nice.
3. Sol tepe gelecek. Birliğe gel gel gel. Direkt sağlıyor 60 yaş buradan tepeye. Çık koş çık koş çık koş. 60 sollu. Vur sollu. Yan da at sola. 70'ten sol ileri koş. Dipten gel ama dipten gel. Altın gelecek. Yürü buradan yürü yürü. Sol altın yapıyor da. Göremedim. Düş gelsene mi Mono'ya? Mono'da oynayalım.
Az önce biz Simolar'a mı öldük?
Hı hı.
Hayır.
Evet.
60 aç ileri. Tamam yürü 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 sen. 70 vur. Ma koş öldüler. Staff'la koş. Sağdan gel sağdan gel. Bak açmaması çok saçma bu. Hile niye açmıyor?
Açacak açacak 25 dakika kaldı.
<laughs> 25 dakika beni bulur inşallah. <laughs> 70 aç ileri vur. 60'da koş sağlı. Sağlı. Hiç durma koş aç vur. Sağ ileri de gel yanına. Vur. 45 de at kaçma. Oğlum ben nasıl öldüm çek.
Aldım biri.
Bana gel bana gel bana gel. Strobop'u çektim. İsmi çok güzel bu arada ha bence.
Bir saniye. Kulaklığı düzelteceğim.
Gel gel gel. Sağ tepe kim? Gel okçuya vuralım. Gel 70 aç sağlı. Vur. Üstüne yürü. Yanına vur. 60'da ileri kafana vur. Angel at patlayacak hepsi. Hepsi patlayacak lan. Gel staff at.
Çeksene. Geldim, çekebilirsin.
Direkt olmaz, direkt olmaz, direkt olmaz.
6 aldım.
2 4 Staff atın.
4.
Staff at, staff at. Get over here, stop. Get over here.
Ebeli vur şuna.
Abi
Çekil amına kodum kedisi.
Cansu get over here. Gel 70'leri.
adamdaki özgüvene bak ya. 8 kişinin arasında gelip oynuyor ya.
Sağ ileri 70, sağ ileri 70 vur. Yan da at. Üstüne yürü.
Onu kime diyordu Sülo şeyde evlenme programında? Cansu get over here. Neydi o?
<laughs> Şey.
Get back over here.
Serbest.
Hayır ya.
Eser oğlum eser diyordu ama.
Mono'ya gel.
Eser eser.
Eser eser aynen eser.
Eser
Eser amına koyayım.
Sağ arkana 45 gel. Vur.
Serbest ya.
60'da adım at.
Get back over here.
60 gel. Sağ tepeye doğru vur.
Kanser.
Geri gelerek 70'te vur. Ma yaklaş vur. Yan da at varsa. İnşallah ölün amin. Tekle şu soldakini tekle Kimari tekle. Gel üstüne gel gel.
Oğlum bu biraz saçma ama ya bu ne amına koyayım? Ateşin içinde yürüyorlar.
Ateşe düştüm.
Ya
Ateşle oynama.
60'da gel.
sizde de efektler kapanıyor mu?
Dön dön.
Eza tepe kapat.
Dön lan dön. Nere var? Bizim Tom Staff'a geç.
Öl am.
İleri sola 60 aç vur. Sağ ileri de gel yanına. Vur. 45 de at kaçma. Oğlum ben nasıl öldüm çek.
Aldım biri.
Bana gel bana gel bana gel. Strobop'u çektim. İsmi çok güzel bu arada ha bence.
Bir saniye. Kulaklığı düzelteceğim.
Gel gel gel. Sağ tepe kim? Gel okçuya vuralım. Gel 70 aç sağlı. Vur. Üstüne yürü. Yanına vur. 60'da ileri kafana vur. Angel at patlayacak hepsi. Hepsi patlayacak lan. Gel staff at.
Çeksene. Geldim, çekebilirsin.
Direkt olmaz, direkt olmaz, direkt olmaz.
6 aldım.
2 4 Staff atın.
4.
Staff at, staff at. Get over here, stop. Get over here.
Terbiyeli vur şuna.
Abi
Çekil amına kodum kedisi.
Cansu get over here. Gel 70'leri.
bundaki özgüvene bak ya. 8 kişinin arasında gidip oynuyor ya.
Sağ ileri 70, sağ ileri 70 vur. Yan da at. Üstüne yürü. Onu kime diyordu Sülo şeyde evlenme programında? Cansu.
Bak önümde Mehmet gidiyor.
8 7. Bekle çiftleyeceksin.
Önce
Bekle Ferhat gitme. Mana shield at.
Şadip var.
Mana shield at gitme. Çiftle sağ ortaya gel 60 önce. Sollu. Vur. Sağ ileri de 60 gel bir daha. Vur. En sola da 70 gel en sola. Sağ vur. Gördün kuleyi kanka.
gittim.
Oğlum niye düşmedi ya?
Blink attım ben. 5'i aldım.
Aldım aldım durma.
Kör bastım meleğe kaç. Tamam. Geri gel geri gel.
Sil sil sil.
Birleş Mono'ya vuracağız. 3. Burada kal. Geri gel geri gel.
Beni oynatsana. Beni oynatsana.
Açıl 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 açıl. Buradasın. En sol bekle. Birliğe gel birliğe gel. Kuleye sal 60 aç vur.
Kafam bele.
Kaç? Kaç? 3 aldım. Yok.
Öldü.
Oğlum hevaller bize tokat koyup yolladı.
6 60 aç sollu vur.
Beyler
Nerede ya?
Geldim geldim.
Priest'e girdim biraz da. Şimdi Priest PK'sı izleteceğim size.
Ha çektim. Can çek.
Şey lazım.
Yapıyor zaten.
Staffat kaç? 10 10K. 4'ü aldım. Angel'la Angel'la. Çeksene beni.
Aldım seni.
Devam.
4'ü de al 8.
5.
Terse kaçtım safe alacağım.
Tamam.
Yaptım alt yap.
8 7. Ay, kanka yok yok yok.
4'e kadar burada.
Koş bir daha staff'la geç.
<laughs> Taşız.
<laughs> O adam bahsettiği düz obje bu mu? Sol birliğe 70 aç. Lan gelsenize. 70 aç sol birliğe. Vur. Yan da at. Garipsiniz. Teklesene bunları. Tekle. Mert Bey falan diyor. Tekle. Al, arkan yapıyor. Kör astım. Açıl. 60'ları. Vur oraya. 45 at. Konuşamadım. <laughs> 45 at.
La.
<laughs>
<laughs>
40 ve 5.
40 artı 5 atan var.
Slow motion konuştum. <laughs>
Fatih Taşı
45 az.
Komutçumuz Metyan etkisi altında
Tepeye gel.
<laughs> Evet.
diyen var.
45 at bir de. Çok iyisin. Harikasın. Düş direkt gel.
Oğlum bu serverda mage yok mu amına koyayım ya?
Kanka az önce bir tane gördük, onda da Süleyman bizi tovuna düşürdü amına.
Geri gel.
Onlar da hevaller.
60 sollu. Vur. Bizde kalacak. ZD kat. Uf, geri gel. Bir daha mele geliyor. 3 parti daha. Geri gel. 70 aç. Geldiği gibi vur. Kal ZT kat. Kal ZT kat. ZT kat full. Bir daha gelecek. Yannova aç sağla ileri. Birliğe gel. Yannova vur. Ma geri gel. Bize atlayacaklar. Yannova aç vur. 60 da vur sağlı. Vurma vurma. Gel bahçeye 60 direkt. 2'ye 1. Sollu. Vur. İleri koş 71'liğe 70.
Ben yedim ya.
İleri sağlı birliğe 70. Hazır. Vur. İki parti var orada. Geri gel.
Mele var içinde.
Tamam ben atladım. Kaç kaç kaç. Kalk yani. Çek. Çek abi. 3-4. Kıpırdamayın tamam mı? Kıpırdamayın. Ferhat bekle. Manişilt at. Bekleyeceğim.
Çiftimiz de var.
Hı hı. Birliğe gelin abi önce 70 aç. Sol meleğe 70 aç gel. Çiftli 70. Vur. İki tane at. İki tane. Oo evet. Çek.
Aldım 1.
1 2 3 yapın 8.
2. 3.
Tamam kal gitme. Bahçeye 45
Uzak kalmış bu videoyu da burada bitirmek istiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Mining çarıyla kapatalım dedim. Bir dahaki videoda çok güzel sürprizlerim var. Takipte kalın. Yorumlara yapmamı istediğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz. HOMEKOWORLD'ü indirip oyuna girip oynayabilirsiniz. Bana PM'den de ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz.